Arkadaşlar merhaba. 7. hafta konularımız içerisinde inceleyeceğimiz başlıklar şunlar: Asenkron motorlarda verim, moment hız karakteristiği, fiziksel açıdan moment, indüklenen moment denkleminin elde edilmesi, moment hız karakteristiğinin analizi, devrilme momenti, bilezikli asenkron motorun moment hız karakteristiği ve asenkron motorda moment hız karakteristiğinin değişik noktaları ve değişik kısımların irdelenmesi başlıklarını ele alacağız. Verimin ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Çıkış gücünün giriş gücünün oranı. Çıkış gücünü giriş gücü eksi kayıplar olarak yazabiliriz. Buradaki gibi. Bu durumdaki moment ifademiz. Aynı şekilde giriş gücünü de çıkış gücü artı kayıplar olarak yazabiliriz. Moment ifadesini, verim ifadesini buradaki gibi elde edebiliriz. Bununla ilgili bir örnek var. Bu örneği dikkatli bir şekilde incelemenizi istiyorum. Bu örnekte bir hata var. Belki iki hata var. Ve özellikle dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesini burada peşinden söyleyeyim. Burada verilmiş olan nominal değerler, nominal değerlerin yanında statör akımı ve buna bağlı olarak hesaplanmış olan parametreler, giriş gücünü nasıl yazmış? Bu giriş gücü ifadesi doğru mu? Şurada yazılmış olan akım değerimiz hangi akım değeri ve bunlarla ilgili herkesin bu konuyla ilgili şurası yanlış, şurası şundan dolayı doğru, yanlış diye yazarak önümüzdeki haftalar içerisindeki ödevlerimizden bir tanesi de bu olacağını size şimdiden söylemek istiyorum. Asenkron motorun momenti yük değişirken nasıl değişir? Yol verme koşullarında ne kadarlık bir moment üretebilir? Asenkron motorun hızı milindeki yük artarken ne kadar düşer? Motorun momenti hızı ve gücü arasındaki ilişki nasıldır? Bunları inceleyeceğiz. Bunu incelerken de önce moment hız ve fiziksel bakış açısından motorun manyetik alanları bakımından moment ifadesinin elde edilişini bir göreceğiz. Kaymanın fonksiyonu olarak moment denklemlerini elde edeceğiz. Aslında imkan olmuş olsaydı bu PDF formatına kaydedildiği için şunu açamıyoruz. İndüklenen momentin adım adım nasıl elde edildiği bununla ilgili bir videomuzda notlarımız arasında var aslında. Bunu inşallah canlı yayınımızda online derste birlikte izleme imkanına kavuşuruz. Şurada görmüş olduğunuz mevcut grafikte veyahut da buradaki fazörlerde baktığımız zaman BS statör döner alanı, B net doğrudan doğruya bizim mıknatıslama akımımız tarafından oluşturmuş olan akımımız, B'de de rotor akımının oluşturmuş olduğu manyetik akı yoğunluğu. Gördüğünüz gibi burada IR ile BR arasında 90 derece var. IR ile R arasındaki açı rotor güç faktörü açısı, kosinüs teta R açısımız ve teta R ile şuradaki 90 derecelik açının toplamı bize yani B net ile BR arasındaki açıda delta yani yük açısını veriyor. Burada eğer E1 değerimiz yani ES değerimiz eşdeğer devredeki sabit ise B net de sabit. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Aslında gerçek makinede ES veya E1 değerimiz yükle değişiyor. Çünkü yük değişince stator empedansı üzerindeki gerilim. Çünkü stator empedansından geçen akım ve bunlar üzerindeki gerilim düşümü değişiyor. Dolayısıyla da ESD veya E1 değerimiz de değişmiş oluyor. Ama bu değer göreceli olarak çok küçük bir değer. Dolayısıyla biz E1'i genelde sabit olarak alıyoruz. Yükteki değişimden değişmediğini kabul edebiliyoruz eşdeğer devre çözümlerinde. Dolayısıyla eğer E1 veya ES sabitse bunun karşılığında IM ve B net de sabit olarak alınabiliyor. Asenkron motor boşta çalışırken veyahut da yüksüz çalışırken görmüş olduğumuz şu devre boşta çalışma veyahut da az yüklü durumdaki çalışmayı gösteriyor. Burada dikkat ederseniz boşta çalışma durumunda rotor kayması NR'nin hızı yüksek, dolayısıyla kayma değerimiz NR yüksek olduğu için düşük ve aynı zamanda göreceli hareketimiz yine NR değerimiz yüksek olduğu için NS eksi NR rotor kayması ve dolayısıyla bizim kayma hızımız düşük olduğu için göreceli hareketimiz düşük ve bunun sonucunda rotorda indüklenen gerilim, rotor akımımız ve kayma düşük olduğu için FR yani rotordaki indüklenen gerilim akımları frekansının da düşük olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Eğer rotor frekansı küçükse rotorun reaktansı da sıfır ve maksimum rotor akımı IR rotor gerilimi R ile hemen hemen aynı fazla. Bunların manası ne? Bunları da size soru olarak gelecek. Onu da şimdiden söyleyeyim. Rotor akımı burada dikkat ederseniz net manyetik alanın gerisinde.
Ve burada 90 dereceden daha büyük bir açıda BR'yi görüyoruz. BR ile BNet arasındaki açı biraz önce de bahsettik. 90 artı theta R yani ER ile IR arasındaki açıya eşit. Stator akımı motor yüksüzken bile BNet'in çoğunu karşılamak durumunda. Boşta çalışmada da büyük olmak durumunda. Dolayısıyla asenkron motordaki stator akımı. Bir asenkron motorun boşta çalışmadaki akımının diğer motorlara göre büyük olması nedeni de bu. Moment ifademiz KBR çarpı BNet. Bunun modülünü aldığımız zaman KBR BNet sinüs delta. Dikkat ederseniz moment ifademiz rotor akısı, net manyetik alan, rotor akısı demeyeceğiz. Rotor manyetik akı yoğunluğu, net manyetik akı yoğunluğu ve bu ikisinin arasındaki açıyla orantılı. Aslında moment ifadesini elde ederken ben BR, BNet ve sinüs delta'nın değişimini biliyorsam bunları grafiksel olarak çarparsam neyi elde edebilirim? Momenti elde edebilirim. Burada dikkat ederseniz boşta çalışmada dedik ki göreceli hareket küçük, göreceli hareket küçük olduğu için rotor sargıları fazla, stator dönen alan tarafından fazla kesilmiyor. Dolayısıyla rotorda indüklenen gerilim ER düşük, ER düşük olduğu için IR düşük, IR düşük olduğu için de BR düşük, BR düşük olduğu için de moment ifademiz küçük olduğunu burada çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Eğer asenkron makineyi yüklersek ne oluyor? Asenkron makineyi yüklediğimiz zaman meydana gelecek olan hadise, asenkron makinenin rotor hızı düşüyor. Rotor hızı düşerse hemen şuraya geliyoruz. Rotor hızının düşme durumunda asenkron motorun kayması ne oluyor? Kayma ifadesine baktığımız zaman NS eksi R bölü NS, rotor hızı düşerse bizim kayma değerimiz ne yapıyor? Artıyor. Kayma artması demek FR yani rotor akım ve gerilmenin frekansının artması demek. Bir seri RL devresinde frekans artarsa o devre gittikçe ne olur? İndüktif özellik göstermeye başlar. Yani indüktifliği artar. Dolayısıyla bunun manası ne? Şuradaki ER ile IR arasındaki rotordaki açının artması demektir. IR ile BR arasındaki açı da 90 derece olduğuna göre 90 artı theta değerimiz asenkron makine yüklendikçe artıyor. Bunun manası neyin artması? Delta'nın artması demektir. Yani asenkron makinede ER azalırsa kayma artıyor, ER artıyor, IR artıyor, BR artıyor, frekans artıyor ve XDR'miz artıyor. Daha büyük göreceli hareket, daha büyük rotor gerilim ER ve daha büyük rotor akımı IR. Yine aynı şekilde daha büyük BR demek.
Rotor akımı ve BR'nin açısı da burada değişiyor. Kayma büyüdüğü için rotor akımlarının ve gerilimlerin frekansı artıyor. XTR artıyor. İşte bunlardan baktığımız zaman rotor devresinin indüktifliği, rotor güç faktörü açısı yani ER ile R arasındaki açı artıyor. Biraz önce izah etmiş olduğum durum. Moment ifadesine baktığımız zaman biraz önce indüklenen moment ifadesinde K çarpı BR çarpı B net sinüs delta vardı. Bu ifade içerisinde BR artıyor. Sinüs delta 90 artı theta R. Theta R bir açısı büyüdüğü zaman delta büyüyor. 90 dereceden sonra sinüs delta'nın büyümesi bu sinüs delta ifadesinin neyi demek? Azalması demek. İşte BR bir taraftan BR artarken şu ifade ne yapıyor? Azalıyor. Asenkron makinede başlangıçta bu BR'deki artış miktarı sinüs delta'daki azaltma etkisinden daha büyük olduğu için moment artıyor ve açı arttıkça bizim BR'deki artış miktarımız sinüs delta'daki artış tarafına dengeleniyor. İkisinin birbirine eşit olduğu noktada maksimum moment yani devrilme momentine ulaşılmış oluyor. İşte maksimum momente ulaşılmış olduğu yani asenkron makineyi bu noktadan daha fazla yüklerseniz bu kez sinüs delta'nın momente yapmış olduğu azaltma eğilimi BR'den büyük olduğu için bu kez asenkron makinenin momenti hızlı bir şekilde düşüyor ve motor duruyor. Asenkron motorun moment karakteristiğini yaklaşık olarak elde etmek için manyetik alan büyüklüklerini biraz önce bahsettik. Elde etmek için şunların tek tek değişimlerine bakmak lazım. Buna baktığımız zaman B'de işte gördüğünüz gibi IR ile orantılı ve dolayısıyla IR değişiminin aynısı burada da geçerli. Nereye kadar? Rotor doyuncaya kadar. İşte bu değişim bize IR değişimi BR değişimine orantılı olduğu için biz ne yaptık? Doğrudan doğruya rotor manyetik akı yoğunluğunun değişimini elde etmiş olduk. Burada rotor hızı senkron hıza ulaştığı zaman IR, ER 0 oluyor, IR 0 oluyor. Dolayısıyla BR'de 0 olduğunu görüyoruz. Rotor hızı 0 olduğu zaman da bu değerlerin ER'nin maksimum, IR'nin maksimum ve dolayısıyla BR'nin de maksimum olduğunu görebiliyoruz. Biraz önce bahsettik. Dedik ki eğer dedik asenkron makine yüklendiği zaman R1 ve JX1 üzerindeki gerilim düşümümüz çok yüksek değil. Dolayısıyla stator parametre üzerindeki bu gerilim düşümü fazla olmadığı için E1'e bir sabit alabiliriz demiştik. E1 sabitse B net de sabittir diyebiliriz demiştik. Sinüs delta'yı şurada görüldüğü gibi sinüs theta r artı 90 derece olarak yazabiliyoruz. Sinüs theta r artı 90 derece kosinüs theta r'ye eşit. O zaman ben şunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ben kosinüs theta r değişimini biliyorsam sinüs delta değişimini buluyorum. Şurada rotor güç faktörü ifadelerimiz var. Bunların hepsini elimizdeki ifadelerden görebiliyoruz.
Ve dikkat ederseniz burada elde etmiş olduğumuz değişim neyi? Rotor güç faktörünün değişimi. Rotor hızı 0. Rotor hızı 0 olduğu zaman bizim kaymamız ne olacak? Kaymamız FR. NS eksi NR bölü NS. NR 0 ise kaymamız 1. FR ne eşit olacak? F'ye eşit olacak. Yani devremiz ne olacak? Oldukça indüktif, yani frekans yüksek olduğu için oldukça indüktif bir devre olacak. Ama bu durumda çok fazla indüktif olması demek, kosinüs fi'nin 0 olması demek. Belli bir değer, birin altında ama belli bir değer en düşük değer. Bizim burada makinemiz hızlandıkça kaymamız azalacak. Kaymanın azalması demek, frekansın azalması demek. Ve senkron hıza geldiğimiz zaman, daha doğrusu senkron hıza gelmeden de belli bir noktada bizim kosinüs teta değerimizin 1 olduğunu, yani devremizin artık yüksek hızlarda ohmik özellik gösterdiğini biliyoruz. Bu iki grafiğin çarpımı bize momentin değişimini verecek. İşte momentin değişimini de şurada görmüş olduğunuz. Bizim çalışma aralığımız şu kısım. Bunun da ne olduğunu birazdan göreceğiz. Bunu şu karakteristiği 3 tane diyor bölgeye ayırabiliriz. Bir tanesi şu. Bu bölge bizim düşük kayma bölgemiz. Düşük kayma niçin diyoruz? Hız yüksek, rotor hızı yüksek, rotor hızı yüksekse S eşittir N eksi R bölü N'den kaymamız burada ne olacak? Düşük olacak. İşte bu bizim nominal değerlere kadar olan çalışma aralığımız hızımızın lineer olduğu, kaymamızın lineer olduğu, momentumuzun lineer olduğu bölge. Makine yüklenmeye devam ettikçe hızımız düşecek. Makine yüklendikçe bunun karşılığında moment değerimiz artacak. Ve belli bir noktaya kadar biraz önce bahsettik. BR ile sinüs delta'nın artış oranlarını, birinin artışın diğerinin azalması karşılığı noktada maksimum moment ve motorun daha yüklenmesi sonucunda da bizim motorumuzun devrildiği ve hızımızın sıfıra gittiğini göreceğiz. Bu bölgede, yani biraz önce bahsettiğimiz düşük kayma bölgesinde rotor reaktansı ihmal edilebiliyor. Niçin? Rotor akımı kayma ile doğrusal olarak artarken yaklaşık birim değeri mi? Bu da niçin? Bu soruların cevaplarını sizlerden istiyorum. Asenkron motorun tüm bahsettik biraz önce normal çalışma karakteristikleri şu bölgede. İncelemelerin büyük bir çoğunluğu. Normal çalışma bir asenkron motorunun hızı bu bölgede yükle doğrusal olarak azalıyor. Asenkron motorun moment devre sayısı karakteristiği ve şurada akım değerine baktığımız zaman şu lock rotor torque denilen kısım yol alma momentimiz, pull up torque. İşte normal şartlar altında şu görmüş olduğunuz moment ifadesi aslında tüm motorlarda olmayan, sadece D sınıfı motorlarda olan bir değer. Asenkron makine Bu herhangi bir şekilde kalkış anından itibaren şu noktada bile yük momentini karşılayabilmeli ki hareketine devam etsin. Aksi takdirde asenkron makine yol alabilir ama bu noktada da yük momentini karşılamak zorunda, karşılayamazsa kesinlikle nominal hızına kadar hızlanamaz. Ve şu görmüş olduğunuz şey bizim kayma değerimiz. İşte bizim bu kayma, nominal kayma dediğimiz değer tam yükteki çalışma hızımızın olmuş olduğu kısım şurası. Ve burada tam yükteki çalışma hızımızın olduğu kısımdaki akımımız nominal akımımız ve şurası da nominal moment değerimiz. Aslında bu nominal moment değeri normal şartlar altında bizim yol alma momentinden biraz yüksek olabiliyor ama literatürde motor türüne, motor sınıfına bağlı olarak bu değer bizim yol alma momentinin yüzde daha az da olabiliyor. İşte burada görmüş olduğunuz gibi bizim nominal moment değerimiz, şu da bizim yaklaşık yol alma moment değerimiz. Makinamızın moment değeri, daha doğrusu herhangi bir şekilde moment karakteristiği pull-up torka düşmüş olduğu noktada dahi bizim makinamızın nominal momenti, yükümüzün veyahut da yüklendiğimiz nominal moment değerini ne yapmalı? Karşılayabilmeli ki makinamız ne yapsın? Şu noktadan sonra hızlanabilsin. Dikkat ederseniz şu bölgede ne bölgemiz? Çalışma bölgemiz bizim. Şu karakteristiğin de biraz önceki karakteristikten bir farkı yok. Yani burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Dikkat ederseniz burada bizim nominal yükümüz, yük momentimiz, şurası ise bizim neyimiz? Yol alma moment değerimiz. Burada dikkat ederseniz yol alma moment değeri nominal moment değerimizden daha yukarıda. Pull-up momenti veya çekme momenti dediğimiz bu moment değeri duran rotorun harekete başlayıp çalışma hızına hızlanırken motorun üreteceği minimum moment değeridir. Motor miline uygulanan yük çekme momentini aşar ancak yol alma momentini aşmazsa motor döner, ancak biraz önce bahsettiğim asla ve asla kesinlikle nominal hızına ulaşamaz. D sınıfı motorlar buna örnek. İşte burada ikinci bölgemiz asenkron motor moment eğrisi ikinci bölgesi. Orta değerlerdeki bölgemiz. Burada rotor frekansı biraz daha yüksek ve rotor reaktans rotor direnci ile aynı büyüklükte. Bu bölgede rotor akımı önceki bölgeye göre daha yavaş artıyor. Güç faktörü de artık düşmeye başlıyor. Yükte bir artış durumunda rotor akımındaki artış rotor güç faktöründeki azalışla tam olarak dengelenmiş olduğu noktada devrilme moment noktasına burada ulaşılıyor. Üçüncü bölgemiz ise yüksek kayma bölgesi.
Yüksek kayma bölgesi indüklenen moment artan yük ile azalıyor. Bu bölgede rotor akımındaki artış rotor güç faktöründeki azalma ile tam olarak bastırılıyor. Ve bunun sonucunda motor devrilme moment noktasına ulaşmış oluyor. Devrilme momenti nominal yük momentinin yaklaşık %200-250'si kadar ve tam yük momentini aynı şekilde yol verme momenti de şu moment değerimizde tam yük momentine ya eşit veya %150'si bundan %150 daha büyük bir moment değerimiz. Asenkron motorlar millerinde tam yük varken bile dönebilen, yol alabilen motorlar. Hızın bir fonksiyon olarak asenkron motordaki moment ifadesini elde etmek için ya eşdeğer devreyi ve güç akış diyagramını kullanabiliyoruz. Asenkron motorda indüklenen moment ifadesi şu ifadelerden gördüğünüz gibi doğrudan doğruya dönüşen gücün mekanik hız veya da rotor hızına, hava aralığı gücünün ise senkron hız, elektriksel, dikkat ederseniz hava aralığı gücünü kullandığımız zaman senkron hız yani elektriksel hız, dönüşen gücü kullandığımız için artık mekanik güçlerle uğraştığımız için mekanik güç ifadesini kullanıyoruz. Bu haftaki 7. haftadaki dersi iki kısma ayırdım. Biraz uzun olduğu için. Birinci bölümü burada bitiriyorum. Hepinize hayırlı günler diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.